Evet, devam ediyorum. Şimdi Hazreti Yakup'un seyahatlerinde ve yürüdüğü yolun yine Ürdün'den geçtiğini söylemişti metinde. Harran'dan Kenan'a gelmiş, yani dönmüş. Şimdi İncil'in metnine göre Hazreti Yakup'un geçtiği yol Ürdün'ün kuzeyindeki bazı tepelerden geçiyormuş ve o zamanlar Jabak Nehri denilen ve günümüzde Zerka Irmağı denilen ırmağın bir takım ırmak geçişini temin eden elverişli yerlerine kadar varıyormuş bu yol ve ondan öteye geçiyormuş. Şimdi burada Genesis yahut Tekvin kitabının 32'sinin 22'sine atıfta bulundu. Şimdi buradan konuyu biraz sulandırmıştık ama bu bağlamda tabii belki de vurgulanması lazım gelen bir hususa da parmak basmış olduk. Eski mukaddes metinlerde geçen yer isimleri ve bunların mütalaa edilmesi. Şimdi anladığım kadarıyla Kur'an-ı Kerim'in metnine baktığımızda bu konuda yine kavimlerin isimlerine bazı atıflar var, yerlerin isimlerine atıflar var ama eski ahit ve yeni ahit metni bu konuda çok daha bol veri sağlıyor ve çok daha tafsilatlı anladığım kadarıyla. Şimdi böyle bir umumi gözlemim de oldu. Şimdi hakikaten o metinleri okuduğunuzda yer isimleri, kavim isimleri, işte hükümdar isimleri insanı böyle bir dumura uğratacak bir bollukta. Şimdi bu bağlamda aslında sırf bir eski ahit yeni ahit kombinasyonu kitabı metni önünüze aldığınızda ve bunları alelade bir okur olarak okuduğunuzda kafanız karışıyor. Şimdi buna yardımcı olmak üzere yardımcı kitaplar muhtemelen gerekmektedir. Nitekim bazı İncil'lerde mesela bu hadiselerin vuku bulduğu Yerin bir sayfalık haritasını basmak gibi bir teamül vardı ama muhtemelen daha meraklı okur için çok tafsilatlı haritaların olması gerekir. Adeta bir define avcısının haritaları gibi, yani hazine avcısının haritaları gibi. Çünkü o kadar çok ayrıntılı kasaba, köy, şehir, kavim var ki bunları alelade bir okurun zihninde tasavvur etmesi kolay değil. Bir yardımcı şeye ihtiyaç var. Nasıl ki tarih dersi alan öğrenciler tarih atlasına müracaat ediyor. Çeşitli kavimlerin, savaşların umumi bir resmini hafızalarına almak için böyle bir şeye ihtiyaç var muhtemelen. Diyor ki Hazreti Yakup'un seyahatine sonra diyor Ürdün Vadisi'nin merkezinden geçerek o zamanki adlandırmayla Sukot denilen, günümüzde ise Tel Deir Allah denilen beldenin civarına gelmiştir. Ve sonra da diyor Kenan ülkesinin tepeliklerine doğru yamaç yukarı yürümüş ve Filistin'e gelerek Şehem beldesine gelmiştir ki bugünkü adlandırmayla Şehem beldesi Nablus'tur diyor. Nablus Filistin'de mi oluyor? Filistin özel yönetim sınırları içinde mi? Şimdi tabii o tür şeylerin yani bugünkü modern sınırların veya sınırımsıların pek bir anlamı yok demek ki. Şimdi tabii burada böyle bir fikir de sezdiriliyor. Şimdi Ürdün var, İsrail var, işte Filistin var, Lübnan var, hatta Suriye var ama bunlar modern siyasi entitelerdir ve bunların kendi küçük gündemleri arasındaki sınırlar biz Hristiyanlar için pek de önemli değildir. Biz bütün bu bölgeyi mukaddes ülke veya mukaddes topraklar olarak kabul eder ve öyle inanırız. Ve bunların birliğine inanırız gibi bir fikir var burada. Dikkat ederseniz <clears throat> peygamberlerin <laughs> yürüttükleri yollar çok çeşitli ülkelerden sınır aşıp gelen yollardır. Peygamberler için mesele olmuyor demek ki. Normal insanlar için belki vize, pasaport gibi şeyler <laughs> söz konusu olabilir.
While traveling this route from Mesopotamia to Canaan, Abraham also would have traveled along the King's Highway, the world's oldest continuously used communication route. Today, the scenic King's Highway is a fine paved road that winds, dips, twists and rambles through the heart of the Jordanian highlands. It links ancient Bashan, Gilead and Ammon in the north with Moab, Edom, Paran and Midian in the south, passing through the country's most beautiful landscapes and most important ancient sites. Hazreti İbrahim diyor, kendi vakti zamanında çıktığı seyahatinde Mezopotamya'dan Kenan'a gelirken yürüdüğü yol şöyle olmuş olsa gerektir diyor. Muhtemelen diyor kral yolu boyunca seyahat etmiş. Ve bu kral yolu diyor dünyanın eski yolları içerisinde ulaşım maksatlı kullanılan ve mütemadiyen kullanıla gelmiş en eski yollardan biridir diyor. Bugünkü çok manzaralı kral yolu çok güzel bir kaplamayla kaplanmış bir yol olup kıvrıla kıvrıla konumludur. Yani kıvrıla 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 ilerleyen bir yoldur. Ve bu kıvrıla kıvrıla ilerleyen kral yolu Ürdün'ün vadilerinin ta kalbinden geçerek ilerleyen bir yoldur diyor. Ve bu yolun birbirine bağlı beldeler şunlardır diyor. Kuzeydeki kadim isimleriyle söylersek Başan, Gilead ve Ammon beldelerini, güneydeki Moab, Edom, Paran ve Midyan beldelerine bağlar diyor. Ve işte bu yol geçtiği beldeler itibariyle Ürdün ülkesinin en güzel arazisinden ve manzaralı yerlerinden geçer ve en mühim bazı kadim yerleşimler veya höyükler o yolun muhitindedir diyor.
Bu kral yoluna dair ilk atıf mukaddes metinlerin birinde Sayılar kitabının 20'ye 17'sinde yapılmıştır. Ve bu atıfta diyor Hazreti Musa'nın kavmini çıkardığı bu Exodus tabir edilen çıkış seyahati hadisesine dair bir atıf olup bu Exodus hadisesinde Musa kavmiyle beraber <clears throat> Lübnan'ın güneyinden geçmiştir diyor. Şimdi ilginçtir. Lübnan'ı demek ki İsrailoğullarının tarihinin çok mühim bir olgusu veya inancıyla, artık o biraz muallaklı bir mesele bence. Bununla bağlantılayı vermişler. Yani şimdi İsrailoğullarının mukaddes tarihiyle Ürdün'ün tarihini ve coğrafyasını birbirine eklemlemişler bir cümleyle, bakınız. Şimdi bu tam bir speech act tabir edilen bir şeyle Ürdün'ün mazisini İsrail'in mazisine bağlayıvermişler bir cümleyle. Şurada. Exodus deyince, through Jordan deyince bitti o zaten. Mesele bitmişti. Exodus through Jordan. He told the king of Edom that he and his people would go along the king's highway during their journey to Canaan. But the request was refuted. This same route was used in the earlier story related in Genesis 14:5-8. Four kings from the north attacked Sodom and Gomorrah and the three other cities of the plain in southern Jordan, took hostage of Abraham's nephew Lot, only to be chased and beaten by Abraham. Diyor ki Musa Edom kralına demişmiş ki
Sesleri duydum. Sen kapıyı Evren biraz sesli.
Tamam anne, tamam. Hadi hadi sen yatıver artık hadi.
Tamam tamam oğlum. Aa, yeter artık, yazıklar olsun.
Musa Edom kralına demişmiş ki kendisi ve kavmi Kenan'a doğru yapacakları seyahatlerinde bir transit geçiş belgesi olarak, yani transit geçiş için kral yolundan da gideceklermiş. Ama Musa'nın Edom kralına bu ricası, Edom kralından rica ettiği bu husus reddedilmiş. Şimdi tabii böyle bir şeyi ilk defa ben duyuyorum. Acaba paralı yol muydu o zaman? Şimdi <laughs> yani şimdi belki de şeyde anlaşamadılar. Hani otoyollarda nasıl ücret varsa o zaman da kralların yolu herhalde belli imtiyazlı kişilere belki bedava olabilir o yolu kullanmak ama onun haricindekilere müşteri muamelesi yapılmış olabilir. Belki de öyle bir şeyde anlaşamamış olabilirler. Tabii bir kavmi bir kral yolundan yürütmek ayrı bir şeydir. Araziden yürütmek ayrı bir şeydir. Şimdi tabii ki her türlü kolaylık tabii yolda olur ama araziden veya bir sahradan bir kalabalık bir grubu yürütmek tabii ki zordur ve meşakkatlidir. Şimdi ilginçtir. Yani bu Exodus hadisesinin böyle bir yorumu da oluyor demek ki. Diyor ki Genesis ya Tekvin kitabının 14'e 5 ve 14'e 8'inde anlatılan ve tarihi biraz daha evvelki bir devirde tarihlenmiş bir hikayede yine aynı yola bir metinde atıfta bulunulmuştur diyor. Şimdi Sodom ve Gomorra'ya kuzeyden gelip saldıran 4 kraldan bahsedilmektedir. Ve Ürdün'ün güneyindeki ovada kurulu diğer bazı şehirlerin krallarından üçüne atıfta bulunmuştur diyor.
Bunlar diyor İbrahim'in yeğeni Lut'u rehin almışlar. Ve ancak İbrahim'in onları tepelemesiyle yola gelmişlerdir diyor. The infamous Sodom and Gomorrah and the other cities of the plain or cities of the valley were the subjects of some of the most dramatic and enduring Old Testament stories. Diyor ki Sodom ve Gomorra diye isimlendirilmiş ve ahlaksızlıklarıyla diğer ahlaksızlığın timsali olarak edebiyat tarihine geçmiş adı. İncil tarihine geçmiş. Bazı şehirler vardır ve bazısı da vadinin şehirleri yahut ovanın diğer şehirleri diye bilinir. Diyor ki eski Ahit'in hikayeleri içerisinde bu şehirler hakkındaki hikayeler veya kıssalar en dramatik özellikli ve kalıcı olmuş anlatılar olmuştur diyor. Devam edeceğiz. Bir şarj edelim.